Kalın battaniye örmenin bu kadar kolay tekniğini daha önce hiç gördünüz mü? Tığ işi örgü tamamen elle örülüyor. Başlangıç için bir ilmek oluşturuluyor. Ve bu şekilde ilmek oluşturulduktan sonra yine elle 35 adet zincir çekiliyor. Elle örgü örmek çok ilginç değil mi? Tıpkı tığla örülmüş gibi inanılmaz bir örgü yöntemi. 35 adet ilmek olmalı TV battaniyesi için. Zincir çekme aşaması çok başarılı. Birinci sıra için şu gördüğünüz zincirlerin kenarlarına dikkat edelim. Tüm zincir kanatlarından birer ilmek çıkarılıyor. Bu çok eğlenceli gerçekten. Tüm zincir boyunca bu şekilde ilmekler çıkarılıyor. Bu battaniyeyi örmek keyifli olduğu kadar çok da hızlı ilerliyor. Bu şekilde tüm zincirlerden ilmek çıkarılıyor. Ve sonraki sıralarda da oluşturulan ilmekler ellerle örülüyor, tıpkı iki şiş ile örülmüş gibi. Şaşırtıcı. Bu yöntemle battaniye örmek belki bir saatinizi bile almayacaktır. Biten peluş ip birleştirme yöntemi de beni oldukça şaşırtmıştı. Harika fikirmiş bu şekilde ip birleştirmek. Battaniyenizi bitirmek için iki ilmeği birlikte örün. Tıpkı iki şiş ile ilmek kesme yöntemi gibi. Tek fark tüm örgü boyunca sadece ve sadece ellerinizi kullanıyorsunuz. Aynı yöntemle bebek battaniyeleri de harika olmaz mı? Kimler daha önce bu yöntemi denedi?